Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Yanımda Deniz var, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, bugün sizlerle Emre adlı arkadaşımızın e, serverını göstereceğiz. Böyle bir e, dünya server gezme şeyi gibi bir şey olacak bu bölüm. Böyle dolaşacağım. E, F bir kapalı şekilde. Ya da açık olsun yani. E, burası spawn yeri, burada doğduk. Ben, yapıları falan güzel hemen.
<clears throat>
Çok beğendim. O yüzden çekmeye karar verdim. Yani en başta bir kararsızdım. Ee, buradan aldanmayayım.
Emre Reis'i de hadi.
Burası biraz yani görünümü aldan görünümüne şey değil ama görünümü güzel değil ama spawn spawn'da olduğu için spawn'da şeyler oluyormuş. Ee, nasıl söyleyeyim size?
Hep yükleniyor hadi.
Spawn chunk'ı sürekli yükleniyor. Ya dur bir ya. Spawn chunk sürekli yükleniyor. O yüzden buraya koymuşlar bunu. Sürekli yani demir kasıyor burası. Gül. Güle ihtiyacınız yok da demir kasıyor. O yüzden bu burada. Ee, şöyle şurada bir portal var. Yavaş yavaş yürü yürüye gidelim. Yürüyerek Deniz. Yürüyerek. İnsan gibi. Oyun sesini kısacağım ben. En azından düşman yaratıklarının sesini. Buradan bir merdiven var. Merdivenle çıkıyor. Deniz biraz geziyor, o yüzden biliyor sağa solu. Buradan şöyle bir gidiş var. Şöyle gidelim uçarak.
Gezmedim aslında.
Burada bir portal var. Burası asıl yer değilmiş bu arada. Mob farmına gidiyor aslında. Mob farmına mı gidiyor? Hadi önce yapılara gidelim.
Asıl yer değil mi de bu?
Burası asıl yer değil. bine iki yüz asıl yermiş. Ben geri girdim yanlışlıkla. Arkasında doğduğum için. Sağıma soluma bakayım, öyle gireceğim. Heh.
Şeyden gel. O yanında tünel gibi bir yer var. Gel buraya.
Oradan mı başladım? Tamam. Şimdi ben size şöyle bir genişten göstereyim.
Tünel buraya çıkıyor işte gel.
Şurası tarla. Şurada bir burası harita galiba. Harita odası gibi bir şey. Şöyle güzel bir yapı var yani. Güzelmiş burası. Wither iskelet öldü. Wither öldürmüşler muhtemelen. O yüzden güller var.
Şeye bak.
Burada bir tünel var. Şurası da Optifine yok şu an, o yüzden göremiyorum.
O ne? Köylü şey herhalde bura. Ama güzel.
Burası köylü spawn yeri olabilir. Spawn etmek için. Burası köylü ticaret yeri anladığım kadarıyla.
Bu da güzel yani.
Şöyle bakalım. Verimlilik beş var bunda. Verimlilik beş köylüsü. Alev köylüsü. Alev köylüsü mü bu? Evet.
Var işte.
Burası rahip. Ne bunda ne var? Tamir var? Yok. Bunda bir şey yok herhalde bunlarda. Derin koşuşu var pardon. Sadakat var bu köylüde. Burada köylüler var. Bir dakika.
Tamam oğlum tek tek ne yapacaklar hadi.
Dost. Heh. Ee, şöyle ileri doğru gidelim.
Bu şey. Bu merdiven hiçbir yere başa gidiyor.
Kulede önceden fener vardı. Ee, yayındayız bu arada bir yandan. Haberiniz olsun. Ee, kulede önceden fener varmış o kulede. Haritanın olduğu kulede.
Tamam güzel.
Buradan yukarı çıkış var. Çıkalım. Muhtemelen eve çıkıyor.
Burası işte ev ama bekle. Düşecektim bak ben bunu kapatmasam.
He.
Bura...
Evin girişi muhtemelen.
Baksana oğlum evin girişine girişine.
Güzel bu arada yapılar.
Gel şu tarlaya gidelim en son eve gezeriz.
Böyle bir köprü yapmış arkadaş.
Tarlada.
Güzel bir köprü yani, doğal duruyor yani. Dümdüz öyle yapabilirdi ama dümdüz yapmamış. Güzel yapmış yani. Burada bir korkuluk var. Şöyle bir tarla.
Bu ev yanmış herhalde şurası. Tahminimce. Burası sandıkları var arkadaşın. Çıkış var aslında, biz uçarak geldik ama burada merdiven var. Çıkışı var yani buranın. Eşyaları var. Eşyalara bakmamıza gerek yok.
Boş bu arada.
Eşyalara niye bak? Ev biraz boş evet. Ama yaparsın belki ileride.
Bak buraya bak.
Hediye. Bomboş bir şey var. Hediye yok. Neye bak?
Buraya. Buraya güzel gibi.
Oo. Kedilere bak lan.
Her yerde de Ender Pearl var.
Kö Ne yapıyorsun oğlum?
Gel.
At var burada.
Tamam, bura bu kadar herhalde.
Ee, gel bir portaldan tekrardan girelim.
Bura ne?
Yavaş yavaş gezelim.
Burada bir şey yok.
Burada bir şey var. Burada bir şey var. Portalın solundan ha gelmişim. Tamam. <laughs> Korktum lan bir an gelince.
<laughs>
Diğer yerleşim yeri full. Oraya taşınmışlar. Burası eski yeriniz anladığım kadarıyla.
Eski yere bakın. Bura maden.
Burası maden. Muhtemelen orada taşlar maşlar vardır.
Evet.
Boş. Bunlar fener koymuşlar bak böyle. Burası maden. bir on altı olduğu için tabii şey yok. Eksiler yok. bir on altı bu arada bu sunucu.
Doğru da eksileri yok.
Çok değişik çıkıyor lan merdivenden. Şimdi karşıda mob farm var Deniz. Ona bir bakalım şurası.
Ne bak.
Sen mi kırdın? Şimdi. Burada mob farm varmış. Bakalım mob farm. Muhtemelen arkadaşın ruh hızı şeyi varmış.
Mob farm biraz uzak herhalde.
O yüzden koymuş bunu. Gel burada.
Neyse buralara gerek yok.
Ha burası şey olabilir mi lan? Aa yok. Nereye geldim oğlum ben? Biraz karışık.
Portaldan direkt girdin mi? Ha, arkası camlı olan girdin mi?
Mob farm'a portaldan çıktığınız gibi karşıya gidin. Tamam. Creeper farmı muhtemelen. Bence yani.
<laughs> Baksana portallara bak. Bir sürü portal var.
Evet. İnşallah bu karşısı doğrudur.
Herhalde.
Ne kadar karşıya gideceğim? Bence yanlış gidiyoruz. Koordinat ver, evet daha iyi olur. İnşallah sp- şey golem farmı demiyordur ya.
He, şu tarafa. Değildir oğlum. Mob farmı diyoruz.
Ha buldum. Buldum, bir şey buldum ben. Yok. Devam. Bir şey bulmamışım. Çok gittim. Şu tarafa. Bulamıyorum. Bence dur bakayım.
Ha, yol var işte.
Ben onu gördüm de.
Yo. yüz on dörde yüz üç.
Neyse.
Kırmışlar <laughs> sanki.
Taşlardan devam edin denize doğru. Ha, dur bakayım. Ha tamam buldum.
Hmm.
Oh tamam. Bulduk. Burada Creeper Farm var. Muhtemelen Creeper ya da direkt mob farm olabilir. Ama Creeper Farm'ına benzettim ben.
Deniz sen anlarsın, ne farm bura?
Mob farm galiba. Yani işte örümcekle geldiğine göre mob farmıdır herhalde.
Mob farm o zaman. Burası A F K'dan atılmamak için herhalde bir yer.
Creeper farmı aşağıda da slab koyuyor.
Ee, Sudem Çavuş hoş geldin kanala. Şu an arkadaşım, bir tane arkadaşın serverına bakıyoruz.
Direkt mob farmı evet.
Mob farmı değil mi? Normal mob farmı.
Hmm. Şu portaldan geçelim.
İyi çalışıyor. Denizde olduğu için yaratık spawn olmuyor muhtemelen.
Aşağıda portal var gel.
Ya daha sp-, buraya spawn olma, burada spawn olmalısı daha yüksek oluyor. Ya niye kırıyor? Gerçi bir an unutuyorum arkadaşın dünyayı kaydettiğini.
Adamlar yedeklemiş ya.
Yanlış gittim.
Demir farmından da geliyor zaten. Buraya.
Şöyle yapalım bir dakika. Ee, sen hangi portala gittin?
Allah direkt ende geldim herhalde.
Muhtemelen sen portala girdin ya.
Oo, oha. Gel gel. Bir yol gidiyor oradan gel.
Söylemi? Ha tamam.
Bir tane yol var işte kanka.
Burası bine, aynen burası.
Oğlum gel.
Arkadaşın yer bura. Ya ben de böyle şeyler yapmak istiyorum da o kadar uzun oynamıyoruz maalesef biz. Sürekli sıkılıp bıraktığımız için.
Arkadaşın yeri oran mı?
Evet, sen neredesin?
Ben şeye gittim ya, end portalına gittim. Buraya nasıl geldin oğlum?
Portal vardı.
Oha.
Burası çok iyi bu arada, güzel olmuş.
Oha.
Helal olsun valla. Kaçlık server bu arada?
Abi sandıkları kurcalamayacağım oğlum.
Kısa bir server ol- olduğunu düşünmüyorum. Kısa bir sürede yapıldığını düşünmüyorum bu server'ın.
Sanmıyorum.
Şalkırlar falan var, bir dakika ben bunlara bakmam lazım. Benim fare bozuk, şöyle basayım.
Çok fazla.
Ben de bug'da biraz mahvetmiş olabilirim. F üç.
Ne var ki Shulker'da?
Ben çeviremiyorum.
Boş boş ev.
Game mode'da olduğumuz için herhalde olmuyor olabilir. beş aylık. beş ayda ne oğlum bu? Nasıl yaptınız oğlum beş ayda?
Beş ay sabah akşam. Vay.
Burada güzel bir sergi var, müze. Ne denir, ne denir buraya?
Güzel de büyü yeri işte.
Yapılar mapılar var burada. Büyüler var. Ama güzel yani şeyi falan.
Bunlar keyfi zırhlar herhalde.
Şey falan güzel, bak şunu birisi açmış.
Köy var lan. Köyü bir tık yağmalamışsınız ya.
Yine bak tarla. Buğday tarlası. Vallahi Aternos'ta bunları yapmak biraz zor ya. Helal olsun. Aternos çünkü sıkıntılı bir server.
Bıkardım ama.
Chunk'ı çok düşük en başta yani, onu söyleyeyim. Bu ne, dibimi görmüyorum yani. Lag doluyordur muhtemelen. Yeni yerler açtığınızda. Helal olsun. Burada güzel bir ağaç ev var. Burada uyuyabiliyoruz.
Ama güzel yani. Çok iyi olmuş.
Vay.
Bak burada sarkıt bir ev var. Şöyle göstereyim.
Bu ne oğlum? Bu bayağı güzel bu arada. Baksana heriflere buradan bağlanmışlar.
Çok laglı değil mi? Buradan aşağıya bir gidiş var. Burada her yere baktıysak oraya gidelim. Bak şurada bir farm var.
Burada zombileri var.
Tarlalar. Köpek var.
Bu merdiven nereye gidiyor acaba?
Evet, o merdivene gideceğiz şimdi. Aşağı inen merdiven diyorsun değil mi?
Hmm.
Arkadaş e, Galatasaraylı diyecektim de mavi de varmış. Diyemedim.
Bu ne oğlum? Bunu kim kazdı? Oha, bu nereye gidiyor acaba?
Burası aş aşağı mı indin sen?
Hmm.
Oha. <laughs> Bir dakika dur.
Bu ne bu? Sonsuzluğa gidiyor herhalde.
Maden işi yapmışlar muhtemelen bunu da. Bu kadar büyük.
Bir bok yok ucunda. Hiçbir şey yok.
Geri dönüyorum.
Dön. Gel, bu büyük ihtimalle böyle kazıyorlar bunu dümdüz. Ne çıkarsa.
Olabilir. Köprüden köylü yerine gidiyor. Köprülerden. Dur bakalım.
Köy var orada mı acaba?
Orayı geçtiniz. Dur bakalım. Burada çıkması çok zor. Sıkıntı. Köprü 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 köprü. Burada var. Buradan çıkış var.
Köylü yeri köyde mi acaba?
Abi bence köylü yeri değil bak. Başka bir yer olabilir. Bak oha, buraya heykel yapmış mesela, bunu görmedik. Sen bunu gördün mü?
Hey. Beyaz ama. Beyaz heykel.
Evet.
Gördüm. Merdivenle inerken görmedim.
O alt katı varmış lan bunun. Ana tam bunu diyor bunu.
Hmm.
Mesajı gördüm. Hemen şey yaptım.
Bu arada içeri bayağı güzel ya.
Bu arada yapınız harbiden iyiymiş. Burada köylü kardeşler var. Bir kalk bakayım ne var sende. Yumruk. Bunlar da muhtemelen tamir var mesela bir tanesinde. Hepsi tam değil yani. Burada çöp çerçöp var.
Burası.
Ne burası? Ha, köylü yeri yine. Eski yerine aynısı işte. Burada sandık var.
Bak burada köyler daha iyi.
Shulker. Bu tablolar falan. Mesela ben bu oyunda mesela Minecraft'ta hiç tablo yapmadım. Hayatta kalmadı. Adam uğraşmış, yapmış.
Ben de hiç kullanmadım.
Burada bak. Balıklar var. Tropikal. Tropikal denmiyor. Ne deniyor?
Tropik.
Ne yapıyorsun? Lan bunda sesim varmış.
Evet.
Oğlum ben, ben en son bir sekizde fener yaptığım için. bir sekizde var mıydı acaba? Hatırlamıyorum. Korktum lan bir an.
Burası da bitti sanırsam. Gel sen end portal diyorsun, ona bakalım.
Ha gel.
Ha bak burada zombi var.
Ben buraya nereden geldiysen.
Gel. Ama şu portal dibimizde zaten, dibinde bak. Burası. Sen burası muhtemelen end girişi zaten belli ediyor kendini.
Bura.
Bu arada e, eğer yani videoyu izleyenler için söylüyorum. Eğer e, nasıl söyleyeyim, serverlarınıza bakmamızı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Canlı yayınlarda bakarız. Ya canlı yayınlara gelip oha canlı yayınlara gidip gelip söyleyebilirsiniz. Ben buradan şimdi karşıya geçeceğim. Şöyle yaparım, geçelim. Merak ettim burasını. Lan burası girişiymiş ya.
Orada mı var ha?
Yok yok girişi. Oğlum bu arada buradan bakınca şey gözüküyor lan. Boşlukmuş gibi gözüküyor.
Evet.
O bu siyah. Bu ne siyah oğlum, ne bu? Siyah beton nasıl lan?
Beton.
Helal olsun valla. Girelim, içeride ne var? İçeride
En, en bom.
Normal end. Kesin Enderman farmı vardır bence. Tahmin ediyorum.
Ya bu tarafta yok.
Bu tarafta var, gel. Bak. Hangisini yapmış bakalım? Küçüğü mü yapmış, büyüğü mü? Büyüğü yapmış.
Büyüktür herhalde.
Bak cam koymuş. Ben de bu ben de cam koymak istiyordum. Eski şeyde yaptığımızda.
Ha burayı boşluk yapmaya gerek yok. Aa, su çok mantıklı lan.
Aa evet lan. Rahatlatıcı video.
Oyunun altı bayağı iyiymiş.
Neyse. Şu ileri doğru gidelim.
Kafam sikildi.
Ender gözü var elinde, güzel. Bir serverda, yani bir serverda böyle düzgün bir şekilde oynamak istiyorum da. Biz Deniz'de çok çabuk sıkılıyoruz serverlarda. Hele bir ara verdik mi? İşte yandık o zaman.
Ve bazen yeni sürüm çıktı mı sıfırdan başlıyoruz.
Yapma şunu, yapma. Gel bir şeye gidelim.
Şeye gideceğim.
End City'ye gidelim. Bakalım End City'ye.
Hiçbir şey yok bence.
Belki yapmıştır bir şeyler ya. Direkt şeyin yanında doğmuş da şeysiz. Elitrasız olandan doğmuş. Aynen dediğin gibi bir şey yok herhalde. Bir şey yok değil mi? Aynen.
Bu kadar mı? Başka bir şey var mı acaba?
Neyse bir son kontrolleri yapalım.
Berk abi.
Unuttuğumuz şey var mı?
Neredesin?
Ben şey oldum. Geri gittim. Gittim. Gittim.
Gittim.
Geri gidemedim. Ne oldu?
Bak bak. Bekle.
Makrosunu gösterecek arkadaş.
<laughs> Bak gidebiliyorum böyle amına.
Gidersin oğlum.
Oyunda bitirmedim demem. iki saniyede. Şimdi burada golem farmını göstermiştik. Valla dediğim gibi server güzel. Yani iyi yapmış yapıları. Şuraları biraz düzeltirse yani girişten dedim herhalde dandik bir şey çıkacak dedim ben en başta, ne yalan söyleyeyim vallahi öyle dedim. Dandik bir şey çıkacak falan dedim ama helal olsun vallahi.
Ben de.
Bunları da kırdık Deniz kırdığı için. Oğlum farem bozuk ya. Da
İnşallah sorun şey yapmışlardır, yedeklemişlerdir. Bak biraz siktim orada ama.
yedekledim dedi ama inşallah
Olsun, bir yirmiye geçersiniz artık.
oynarlar bence. Bilgisayarı kötüymüş o yüzden bu arada oynuyormuş.
Ha. Başka bir şey var mıymış?
Ee, dediğim gibi bu yapılı falan şunlar falan yine güzel yani ilk yerleştikleri yer anladığım kadarıyla. Yani ilk yerleştikleri yer bile güzel bence. Burada bir yer var ama burası muhtemelen gidiyor öyle. Gidelim mi? Gidelim bakalım.
Ben nereye?
Bir yere gitmiyor burası, yok yok.
Dur bakayım, bir yere gidiyorsun söylersin. Şu haritada bir yer var. Dur bekle. Şey bakacağım.
Bu harita odası falan da güzel olmuş dediğim gibi.
Ha bu şey harita yüklenmemiş, bir şey yokmuş.
Yüklenmemiş yüklenmemiş bir şey yok.
Şu köşesi var ya.
Gel bir daha diğer şeye gidelim. Ana yere.
Kırmızı şey ne acaba? Lav mı?
Orası lav herhalde.
Öyle lav mı olur?
Şimdiki yeriniz evet şu an. Şimdiki yerimiz dediğin herhalde büyük olan yeri söylüyorsun. Şato falan var dedin. Orası falan da orası daha tabii daha güzel de. İlk yaptığınız yer de güzel olmuş yani. O, o kule falan güzel yani. Ev bir nebze biraz diğerlerine göre kötü kalmış ama. Ama mesela o kule buraya gitmez bence.
Bunu da tam ortaya koymuşlar. O kule olmaz oraya.
Ama güzel yine bak. Yani böyle bir... Ben şeyi sevmedim. Dünyanın yapısını sevmedim bu arada.
Benim yapım çok iyidir aslında da. Deyip evet şey benim evi gören şeyi serverda.
Denizin denizin yapısı harika. Ya ne yapıyorsun oğlum sen bak. Adam bir şey olacak. Yanlışlıkla dünyayı silecek. Bunu bir de bunları kırmakla uğraşacak. Koyma şunları koyma.
Hayır ya, yedekledim dedi ya.
Tam bir şey olacak. Silinecek işte diyorum.
Hayır ya, niye silinsin?
Ee, dediğim gibi yani şu şato ne bileyim.
Bunun önlemini almıştır umarım. Ben koyuyorum da kafama göre.
Şurası ben şeyi pek beğenmedim. Dünyanın yapısı ne bileyim böyle çok karmaşık. Yapısı değil mi? Dünyayla alakalı.
Ha.
Yapıyla alakalı değil. Dünyası. Dünyanın biyomu. Ne denir buna?
Karmaşık evet.
Böyle dağ var mesela. Ya bu yere güzel, göre güzel olmuş yine de. Ya ben pek böyle yerleri beğenmiyorum. Yani düzlük ya da dağlık olacak.
Bak buraya bahçe yaptım lan.
Karışık olmayacak mesela.
Bak bak.
Ne yaptın Allah rızası için?
Gel adamlara fikir bak burayı bahçe. Bak.
Tabii. Çok iyisin adam.
Güzel oldu bence.
Aha.
Ya bu şekilde değil tabii de. Hani gibimsi.
Neyse arkadaşlar vallahi ben yani bu serilere devam etmek güzelmiş yani böyle bakmak. Bu neymiş? Bu ne lan? O bu, bu arada denizin kalbi ne işe yaradığını şu an ilk defa oyunda görüyorum, denizin kalbinin ne işe yaradığını.
İşte koyuyorsun bir yere nefes alıyorsun galiba.
Baksana. Burada var.
Şeyin içinde değil mi işte böyle şeyin içinde ha? Ben biliyorum bunu.
Gözüküyor, ilk defa görüyorum. Vuramıyoruz da. Kırdı adam ya.
Gidiyor. Ne işe yarıyor ki?
Muhtemelen Oluk'un gözünü ve sadece onu veriyor.
Nefes mi alıyor?
Oluk'un gözünü veriyor. Suyun altında iyi net görebiliyor muyduk suyun altını? Acaba öyle bir şey. Bununla alakalı bir şey mi?
Hayır ya bence nefes almakla alakalı. Bilmiyorum ama.
Dediğim gibi e, e, yorumlara yazabilirsiniz. Benim de server'ımı çekebilir misin ya da dünyamı çekebilir misin diye. E, bakmaya çalışırız yani. Gel şurada bir bölümü sonlandıralım. Gel şuraya gel. Kapak fotoğrafı da alacağım YouTube için. Düzgün dur. Şöyle.
<laughs> Arkada kule var ama.
Şöyle çektim. Neyse arkadaşlar. E, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenip abone olup yorum yapmayı unutmayın. Ne kadar çok beğenirseniz o kadar kişinin önüne çıkarız. Yayınlarda gelin böyle. E, yorumlara işte yayında canlı sohbet yazarak ne bileyim benim serverıma bakabilir misin? Güzel yapılarım var ne bileyim. Şöyle şöyle bir şeyler yaptık bakabilir misin yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Bay bay.